Bahçeli'den ilginç bir haber, şaşırtıcı bir haber. 5. parti çıkabilir diyor. Bahçeli koalisyon sorusuna mecliste 5. parti olabilir dedi. AK Parti'de bölünme bekliyor yorumu gelindi. Bahçeli'den de gerçekten ilginç bir açıklama. Bir yandan ben size bakın o sözlerin bir kısmını aktarmak istiyorum. İlginç sözler gerçekten. Bahçeli bu konularda kulağa gerçekten delik birçok bilgiyi de alabilen bir lider. Onu iyi biliyoruz. Sık sık bu tür açıklamaları da oluyor. Hatta hatırlayacaksınız, Bahçeli Öcalan dışarı mı çıkarılıyor İmralı'dan diye sormuştu. Arkasından Aydınlık Gazetesi de birçok bilgiyi ortaya dökmüştü. Bazı söyledikleri işaretler olabiliyor. Bakın ne demiş Bahçeli? Show TV'nin sorularını yanıtlamış. Bahçeli koalisyona açık olup olmadıkları sorusuna seçim sonrası mecliste 5. partinin olabileceğini belirterek yanıt verdi. Bahçeli'nin bu sözleri başkent kulislerinde tartışılırken MHP Genel Merkezi'nde seçim sonrası beklentilerin de ipuçlarını verdi diyor haberde. Bahçeli bir parti daha olabilir diyor. Bir parti mi girebilir meclise yoksa hükümet AKP, daha doğrusu AKP bölünebilir mi? Böyle de bir beklenti herhalde önümüzdeki süreçte var. Bakalım onları da göreceğiz diyelim.